Bugünkü videomuzun konusu tarih öncesinde yaşamış birbirinden ilginç canlı türleri. Helicoprion, köpek balığına benzeyen Eugynodontid holosefalit balıkların uzun ömürlü bir cinsiydi. Neredeyse tüm fosil örneklerinde, diş helezonları adı verilen, sarmal yerleşmiş ayrık diş kümeleri bulunuyor. Kıkırdaklı kafatası, omurga ve başka yapısal elemanlar fosil kayıtlarında korunmamış olduğundan, fosil bilimciler bu hayvanın anatomisi ve davranışları hakkında tahminler yürütmeye çalışıyor. Helicoprion, 290 milyon yıl kadar önce erken Permian'ın okyanuslarında, Kuzey Amerika, Doğu Avrupa, Asya ve Avustralya'dan bilinen türlerle birlikte yaşadı. Helicoprion'un yaşayan en yakın akrabaları, deniz kedisigillerin, Chimaera, cinsi üyeleridir. Quetzalcoatlus, geç Kretase döneminde bundan yaklaşık 65 ila 70 milyon yıl önce yaşamış bir pterosaurdur. İlk olarak 1971'lerde keşfedildi ve 1975'te Douglas A. Lawson tarafından tanımlandı. Adını Quetzalcoatl adlı efsanevi yılan tanrısından almıştır. Quetzalcoatlus, ilk keşfettiğinde, bilim adamları fosilin kanat açıklığının 13,7 metre olduğunu düşünülüyordu fakat 1981'de, yapılan daha kapsamlı bir çalışmada, bu tahminin çok daha büyük olduğunu ve tahmini kanat açıklığının 15 metre olduğunu ortaya koydular. Bu canlının 200 ila 260 kilogramlık bir vücut ağırlığı olduğu ortaya atılmıştır. Bir savaş uçağının kanat açıklığı büyüklüğüne sahip olan bu canlı bilinen en büyük uçan canlı olarak adlandırılmaktadır ve 66 milyon yıl önce soyları tükenmiştir. Dimorphodon'un vücut yapısı, Owen'a göre çok küçük bir beyin tavası ve orantılı olarak kısa kanatlar gibi birçok ilkel özellik sergiler. Uçuş parmağındaki ilk falank, alt kolundan sadece biraz daha uzundur, boyun kısa ama güçlü ve esnekti ve alt tarafında membranöz bir kese olabilirdi. Omurlar, hava keselerinin oyuk iç kısma ulaşabildiği açıklıklar olan pnömatik deliklere sahipti. Dimorphodon, 1,45 metre kanat açıklığı ile 1 metre uzunluğunda bir yetişkin vücut uzunluğuna sahiptir. Dimorphodon'un kuyruğu uzundur ve 30 omurdan oluşur. İlk 5 veya 6'sı kısa ve esnektir, ancak geri kalanın uzunluğu kademeli olarak arttı ve uzatılmış vertebral süreçlerle sertleştirildi. Jaekelopterus, dev bir yırtıcı, Eurypterid, soyu tükenmiş bir sucul eklem bacaklı grubu, cinsidir. Jaekelopterus fosilleri, erken Devonian dönemin Prayan ve Emsian evreleri kalıntılarında keşfedilmiştir. Bilinen iki türü vardır, J. Rhenania ve J. Howelli. Cins adı, Alman fosil bilimci Otto Jaekel'in soyadı ile, kanat anlamına gelen Yunanca, pteron pteron, sözcüklerinden oluşur. Almanya'daki Klerf oluşumunda bulunan büyük bir kıskacın fosil kalıntılarına dayanarak, J. Rhenania türünün 2,5 metre civarında olduğu tahmin edilmiştir. Bu da Jaekelopterus'u bilinen gelmiş geçmiş en büyük eklem bacaklı yapar.
Halüsijenya, Kanada ve Çin'deki Burgess şisti tipi çökeltilerdeki eklemli fosillerden ve dünyanın başka yerlerindeki yalıtılmış omurgalardan bilinen Kambriyen Xenociidleri cinsidir. Cins adı tip türlerinin alışılmadık görüntüsünü ve ilginç inceleme tarihini yansıtır. Bir cins olarak ortaya konduğunda, Halüsijenya şu anda bir lobopodyan kurtçuk olarak kabul ediliyor. Şu anda yaşayan kütük ayaklı kurtçukların erken dönem atalarını temsil ettiğini düşünenler olmakla birlikte, bazı araştırmacılar da eklem bacaklılara daha yakın olduğu kanısındadır. Halüsijenya'nın bedeninin iki yanında, ucunda cımbız benzeri yapılar olan 7 adet uzuv bulunuyor. Liopleurodon, boyunları kısa pleziozor soyu olan Pliosauridae'ye ait büyük ve etçil deniz sürüngenleri cinsidir. İki Liopleurodon türü, 160 ila 155 milyon yıl önce, Orta Jurassic dönemin Callovian evresinde yaşamıştır. Avrupa'yı kaplayan denizlerin Orta ila Geç Jurassic dönemindeki bir numaralı yırtıcısıydı. Boyu yaklaşık 7,5 metre kadardı. Terizinozor, çok büyük teropod dinozorların oluşturduğu bir cinstir. Terizinozor cinsinde T. Cheloniformis adlı tek bir tür bulunur, yaklaşık 70 milyon yıl önce, yani geç Kretas dönemde yaşamıştır. Kendi benzersiz grubu olan Therizinosauria'nın en son ve en büyük temsilcilerindendir. Bu türün fosilleri ilk olarak Moğolistan'da bulundu ve önce kaplumbağa benzeri bir sürüngene ait olduğu düşünüldü. Tür adı bu yüzden, kaplumbağa biçimli anlamına gelen Cheloniformis sözcüğüdür. Megalanya, dev bir Avustralya monitör kertenkelesidir. Pleistocene boyunca Güney Avustralya'da yaşamış olan bir megafaunal topluluğun parçasıdır. En yakın tarihli fosil kalıntıları 50 bin yıl kadar öncesine tarihlenmiştir. Avustralya'nın ilk aborijin yerleşimcileri onlara rastlamış ve soylarının tükenmesinde rol oynamış olabilir. Şimdiki Komodo ejderlerinin yakın bir akrabası olduğu tahmin edilmektedir. Argentavis, yaklaşık 6 milyon yıl önce geç Miyosen çağında Güney Amerika'da yaşamış olan Teratornithidae ailesine mensup yok olmuş bir kuş cinsidir. Argentavis'in yetişkin üyelerinin ortalama 80 kilogram kütleye ve 7 metre kanat açıklığına sahip olduğu tahmin edilmektedir. Günümüz leylek ve yeni dünya akbabalarıyla yakın akraba olan bu dev kuş cinsi, çok benzedikleri ve günümüzde uçan en büyük kara kuşu olan Ent kondorundan neredeyse 6 kat daha ağırken, kanat açıklığı yine Ent kondorundan 2 kat uzundur. Geç Miyosen çağında Kuzeybatı ve Merkez Arjantin'de yaşamıştır. Argentavis'in yaşam alanı hakkında veriler elde etmek adına günümüz canlılarına başvurulmaktadır. Yetişkin bireylerin yaşayan yırtıcı kuşlar gibi ortalama 542 kilometre kareye varan alanlara hakim oldukları tahmin edilir. Genellikle büyük yırtıcı kuşların daha geç üreme olgunluğuna ulaştığı bilinmektedir. Büyük boyutlu ve uzun ömürlü kuşlar tek seferde az ve kendi vücutlarına görece daha küçük yumurta üretirler. Argentavis'in yıl başına 0,78 yumurta sayısına ulaştığı düşünülmektedir. Bu hesap yine yaşayan yırtıcı kuşların üreme olaylarındaki nicel gözlemler sonucu oluşan eşitlikler sayesinde tahmin edilmektedir.
Günümüzden 430 ila 350 milyon yıl önce arasında yaşamış bu devasa eklembacaklılar cinsi, bilinen en büyük ikinci deniz akrepleridir. Bu kadar büyük boylara ulaşabilmeleri, yaşadıkları dönemdeki aşırı yüksek oksijen düzeylerinden ötürüdür. Bu düzeyler, dünya tarihinin bilinen en yüksek oksijen düzeyleridir ve tüm türlerin, normalde olduklarından çok daha büyük boylara erişebilmelerini sağlamıştır. Pterygotus cinsinin son derece hızlı bir şekilde denizlerde hareket edebildiği ve son derece atik olduğu bilinmektedir. Uzun, yassı kuyruğunu yukarı aşağı sallayarak hareket eder, görsel yetisinin çok kuvvetli olduğu bilinmektedir. Kıyı sahillerinde balıklar, trilobitler ve diğer hayvanlarla beslendiği bilinmektedir. Türün, kumlara gizlenerek hızlı bir şekilde avını öldürdüğü düşünülmektedir. Madtsoia, yaklaşık 90 milyon yıl öncesinden 2 milyon yıl öncesine kadar geç Kretase döneminden Pleistocene dönemine kadar yaşamış, soyu tükenmiş bir yılandır. Madtsoia ile ilgili en önemli gerçeklerden biri, bir cinsin temsilcisi olarak, belirli bir türden daha önemli olmasıdır. Bununla demek istediğim, günümüzün tüm yılan atalarının Madtsoiidae'nin temsili yılanıdır. 88 milyon yıldan fazla bir süredir tüm gezegende yayılmış hayvanlardır. Madtsoia resimlerine bakarsanız, bu yılanın yaklaşık 30 fit uzunluğunda ve 50 kilo ağırlığında olduğunu fark edeceksiniz. Bununla birlikte, sadece 10 fit uzunluğunda ve yaklaşık 5 kilo ağırlığında örnekler bulundu. Bu nedenle mevcut kanıtlarla, bu yılanların ne kadar büyüdüğü belirsizdir. Terör kuşları olarak da bilinen Phorusrhacidae, 62 milyon yıldan 1,8 milyon yıl öncesine kadar yaşamış, günümüzde soyu tükenmiş büyük, etobur ve uçamayan bir kuş familyasıdır. Yaşadığı Senozoik dönemde Güney Amerika'daki en büyük süper avcılar bu ailenin türlerine mensup olmuştur. Ailedeki kuşların boyları 1 ila 3 metre arasında değişiyordu. Terör kuşlarının günümüzde en yakın akrabalarının 80 santimetre uzunluğundaki kariyamalar olduğuna inanılmaktadır. Büyük bir terör kuşu türü olan Titanis walleri, Kuzey Amerika'da yer alan Teksas ve Florida'da da yaşamıştır. Terör kuşlarının Afrika'ya bile göç etmiş olabileceği düşünülmektedir. Lavocatavis cinsine ait fosiller Cezayir'de yakın bir zamanda keşfedilmiştir. Ancak gerçek bir terör kuşu olup olmadığı tartışmalıdır. Kuşların Eladrornis adlı olası bir Avrupalı formu da tanımlanmıştır. Bu keşifler grubun Paleojen'de daha geniş bir coğrafi dağılıma sahip olduğunu düşündürmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.